Büyük bir coşkuyla Başbakanımızı karşılıyoruz.
Evet.
Daha hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz.
Sayın Başbakanımız, saygıdeğer hanımefendilerimiz, Kastamonu Havalimanı ve Kastamonu'da yapımı tamamlanan 45 eserin
Ve daha önce münferit açılışları yapılan hizmet ve tesislerin dışında toplam değeri 250 milyon lirayı bulan bir dizi tesis ve yatırımı daha toplu olarak hizmete açmış oluyoruz. Bu hizmetler için de emeği geçenlere teşekkürlerimizi ülkemizin 3 ana doğu-batı aksının, bir kuzey-güney aksının tam göbeğine yerleşmiş, Ankara'ya, İstanbul'a, bütün dünyaya daha yakınlaşmış, Ilgaz Dağı'nda kayak kapasitesini 4'e 5'e katlamış, ekoturizm imkan ve kapasitesini ciddi oranda artırmış, modern hayvancılık işletmelerine sahip, organize sanayi bölgeleri dolma yolunda gümrük teşkilatı olan maden ve mermer rezervleri kullanılmaya başlanmış, ihracat kapasitesi gelişmiş bir şehir Kastamonu. Yalnızca son 6 aylık ihracatımız %30 artarak 108 milyon dolar oldu. Artık
Bizim istikbalimiz için canlarını verdiyse biz de bu ülkenin istiklalini güçlendirmek, istikbalini